Şu an sen bir kadın tarafından zehirlenmiş durumdasın Oğuz. Senin panzehirin o kızı unutmak. Bir doktor tarafından tavsiye edilen aramama süresi de en az 3 ay güzelim. Eğer ararsan doktor tarafından çok fena tedavi edileceksin ona göre.
Film seyrediyorum doktor bey. Bu da bir tedavi ama bölüyorsunuz.
Senin filmine de, aşkına da. Yok lan sana bir daha aşık olmak. Çıkmayacağım bu evden. Heh, ah, şimdi geldi, öğreneceğiz akıl. Neymiş abi hadise?
Çok kısa aktarayım. Hatun eski sevgilisine geri dönüyor. Eşyaları da toplamış, taşındı biraz evvel. Herif geldi, aldı gittiler.
Ha, demek mevzu bu. Bu demek oluyor ki sizin gönlünüzden de taşınıyor Melisa Hanım. Değil mi Oğuz Bey?
Beni bağlamaz abi. Benim aşkım sinema. Bu arada Melisa kim?
Ulan sus. Alacağım şimdi ayağımın altına. Senin yüzünden Zeynep'le de kavga ettik zaten.
Cemcim, istersen ben ona Melisa'yı hatırlatayım. Aa, yoksa taciz mi etti seni ha? Hafızanı mı kaybettin Yeşim gibi? Yeşim'de denenmeyecek ama sende çok geçerli olacak bazı metotlarım var. Tamam mı?
Ya, tamam ya, vurma. Hatırladık ya.
Aa.
Hatırladık.
Niye vuruyorsun ya?
Ne niye vuruyorsun?
Aa, ulan senin...
Ne oldu Oğuz'a? Selçuk tedaviye aldı.
Dur lan.
Şimdi daha iyi abi.
Kanka gel yemek yapalım. Acıkmadın mı?
Siz yapın Derya. Ben yemeyeceğim.
İyi misin?
Pek değil.
Kavga mı ettiniz?
İşte salondaki olay.
E siz Arzu'yla didişiyordunuz. Ona ne olmuş ki?
Derya duymadın mı ne kadar yarım ağız konuştuğunu?
Cem başkalarının onun adına konuşmasından pek hoşlanmaz.
O da öyle dedi zaten. Ama ilişkiyi yönettiğimi söyledi. Bu doğru mu sence?
Ben bilemem kanka. Bu aranızda bir durum yani. Cem biraz inişli çıkışlı bir tiptir. Genelde uyumludur ama bulduğu kadınlar hep problemliydi. Sen onun ilk doğru düzgün kız arkadaşısın. Afallaması normal yani.
Hayatında çok kişi olmuş birine benziyor.
Üf, İlişkiden ilişkiye fark var Zeynep'ciğim.
Ben de bazen fazla kuralcı olabiliyorum. <laughs> Neredeyse her zaman.
Kuralların doğruysa kuralcılık o kadar da kötü değil. Ama zaman zaman kendini koyvermen de gerekir.
Hadi beyler, hadi hop, kahvaltı hazır. Hadi kalkın. Oğuz'u da kaldırayım ben. Oğuz! Oğuz! Hadi Oğuz uyan. Kahvaltı hazır. Oğuz! Kalk lan kalk. Dövmeyeceğiz hadi. Kalk, kalk.
Sallamayın, sallamayın. Kamerayı sallamayın. İyi, iyi böyle.
Bu ne be?
Hadi abi çabuk ol bari. Tolga altıma edeceğim hadi. Çabuk ol abi hadi. Hadi abi acele et.
Vay namussuz vay. Ana.
Hadi abi.
Kalk ulan kalk çabuk. Bana bunun ne olduğunu açıklayacaksın sen. Bu tesadüf olamaz değil mi Oğuzcuğum? He? Nedense bu senaryo bana çok tanıdık geldi. Kalk ulan!
Ne var abi ya? Herkes birinden esinlenir. En yakınındaki insan sen değil misin? Ben de senden esinlendim.
Ulan!
Ama hiç merak etme. Filmin başına yazacağım. Selçuk ve Ilgın'ın anısına.
Ulan seni öldürürüm ya! Ne olur yaz, ben senin alnına yazacağım çünkü. Olmayacak lan böyle bir film. Olmayacak!
Ya durun sabah sabah be.
Ulan öldürürüm lan seni.
Ya bırak adamı. Ne oluyor sabah sabah be? Manyak mısınız siz? Ne bu sabah sabah?
Bak abicim.
Şikayetçiyim ben bu adamdan. Ondan esinlendim diye senaryoma zarar verecek. Sanat düşmanısın sen, sanat!
Ulan öldürürüm seni.
Bırak adamı.
Oğuz ne yapsın be abi? Ya senin hikaye de hakikaten dramatik ya. Çok iyi film olur.
Ha?
Olmayacak lan böyle bir film.
Olacak.
Olmayacak.
Olabilir.
Olmayacak.
Ya sanki yarın sabah çekimi başlıyor filmin. Delisiniz lan hepiniz.
Öldüreceğim lan seni.
Gel Mehmet.
Abi Tolga'yı göreceğim ben.
Tolga. Geç içeri abi. Tolga.
Ne haber abi? Bir şey mi oldu?
Fena değil. Abi bir şey öğrenmeye geldim. Arzu'ylaymışsın ha?
O heriften para mara almam ben. Yeni bir ev arkadaşı bulmamız lazım.
Sene sonunda da bol bol ev arayan vardır zaten.
Elbet birini buluruz.
Ya adam parayı vermeye razı. Neden uğraşalım ki? Seneye alırız birini.
Zeynep bir bakıma haklı ama ev arayan kimse yoktur şimdi.
Her yere ilan asarız. İnternete de veririz. Mutlaka birilerinin eve ihtiyacı vardır.
İnternetten ev arkadaşı mı bulacaksın? Bir sürü manyakla uğraşacağız şimdi.
Melisa'nın bilgisayarı da gitti.
Ne yani, elin adamının parasıyla mı yaşayalım? Dünkü triplerini görmediniz mi herifin? Sanki sadaka veriyor beyefendi ya.
Cem'in intikamını Zeki'den alacaksın illaki. Ama olan bize olacak.
Senin aklın ancak bu kadar çalışır işte. Arzucuğum, artık olayları birbirinden ayırmayı öğren. Bu ev meselesi, o gönül.
Kızlar konuyu dağıtmayın ya. Şu hadiseyi çözelim artık.
Asıl senin öğrenmen gereken hayatını dolaylı yollardan değil hissederek yaşaman gerektiği.
Hayatına dışarıdan bakarsan gülünç olduğunu fark edeceksin Arzu.
Ev arkadaşı!
Ya tamam, itiraf ediyorum ki düşünmedim değil. Ya bazen canımdan bezdiriyor Yeşim beni. Ama ondan başkası ilgimi çekmiyor. Arzu ya da başkası, hiçbir kadın. Bunu Arzu'ya da söyledim. O da artık kabullendi. Ya yapacak olsam bu zamana kadar çoktan yapardım zaten. Kafayı yiyeceğim Mehmet. Onu çok özledim ama telefonla bile konuşamıyoruz.
Tolga senin bilmediğin bir şey var abi.
Ne?
Yok ya.
Yeşim evi terk etti.
Nasıl
Yok ya.
Allah Allah.
yani?
Ne
Yeşim nerede şimdi?
Ya tamam benzer yanları var ama senin
alakası var ya?
Ya aynı be.
abarttığın kadar değil Jineko.
Hadi abi, hadi abi.
Ya değil işte.
Hikayede ne kız tiyatrocu ne de oğlan doktor.
Yok ya. Bak sen. Evet çok farklı ya. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz?
Nasıl dalga mı geçiyoruz ya?
Hikaye tam tersi. Kız doktor, adam tiyatrocu, ben de salaktım.
Solaksın.
Bir koyarım sana.
Hadi lan ne?
Çok güzel olmuş ya,
Bir susun abi ya.
Konuşma
çok güzel
Beyler!
ya.
olmuş.
Beyler! Abi yeni durumlar var. Bir şey konuşuyoruz ya.
Zeynep. Özür dilerim. Dünkü kavganıza ben sebep oldum. Böyle bir şey olmasını istemezdim.
Aslında benim sana teşekkür etmem lazım. Sayende bu aptal uykudan uyanmış oldum. Hem beyefendi kavgasızlıktan şikayetçiydi. Ettik işte, istediği olmuş oldu.
Saçmalama. Niye seninle kavga etmek istesin ki? Cem seni çok seviyor. İmrenilecek bir ilişkiniz var.
Hayır. O beni heyecansız ve sıkıcı buluyor. Belki de haklı, fazla sağlamcıyım. Macera sevmiyorum. Ama ben böyleyim. Bunu baştan biliyordu.
Ne alakası var? İlk sene yaşadığımız maceraları unuttun galiba.
Evet. Zincirden boşalmış gibiydik. İnsan İstanbul'a gelince ilk zamanlar öyle oluyor. Kocaman şehir dağıt dağıt bitmiyor. Ama o da bir dönemdi sonuçta. Ben aslında buyum.
Bak gördün mü? Seviyor seni diyorum. Seviyor. Her kimsen onu seviyor.
Alo.
Zeynep. Dışarıda bir yerde buluşalım mı? Ya evde kızlar varken görüşmek istemiyorum ben.
Ayrılmak istiyorsan telefonda da söyleyebilirsin. Dışarı çıkmamıza gerek yok Cem.
Nereden çıkardın şimdi bunu? İlişkimizi sorgulamayacak mıyız? Ama duymak istediğim buysa başka. Ya lütfen hayatım ağlama. Gel bir yerde buluşalım. Seni çok özledim.
Derya'nın annesi İstanbul'da bir temizlik şirketinde çalışıyormuş.
Evet.
Tek ipucu bu.
Ben çıkıyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Ya bu şirket olayının üstüne gitmek lazım gelir. Ancak öyle bulunur. İsimden olmaz yani.
Ta Lüleburgaz'a kadar gidip sadece bunu mu öğrendiniz be abi?
Benim asıl merak ettiğim Derya'nın soy ağacını çıkarmakta niye bu kadar ısrarcı oldunuz? Size miras falan mı kalacak? <laughs> Nedir yani Allah Allah.
Düşünceli, camdan bakan, yorgun, 50 yaşlarında bir kadın görürüz. Avanak çocuk yazara doğru yaklaşır. Eline yastık alır. Yazar kaçmalıdır.
Montajlayacağım ulan seni.